Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün yeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün Instagram'dan, Instagram'dan bana çok insan yazdı. Bu zayıflama konusunda. Şimdi bazısı askeri personel, işte zayıflaması gerekiyor. Bazısı işte normal vatandaş, e, kilo vermesi gerekiyor. Yağ oranını düşürmesi gerekiyor falan filan gibilerinden. Kafama da e, takıldı. Dedim bir YouTube videosu yapayım. Vatandaşlar bundan faydalansın. İşte zayıflama hapları için e, soru soruyorlar. E, işe yarar mı, yaramaz mı veya zayıflama iğneleri konusunda bir sürü sorular soruyor, soruyorlar. Bunu ben beş altı ay önce bir daha yapmıştım böyle buna benzer bir video ama yine de akıllara kalması amacıyla e, dümenden de olsa bir video yapalım. E, e, ciddiye alırsınız almazsanız e, bu da size kalmış. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben bu zayıflama süreci ve e, yarışma e, yapma süreci ne başlayalı aşağı yukarı on bir ay oldu. Tabii ilk etapta ben yarışma yapacağım diye bu işe girmedim. Sadece zayıflama e, konusunda Korhan Hoca'yla biliyorsunuz girdik bu işe. üç ay gibi bir zamanda ben otuz kilo falan verdim. Tabii tam otuz kilo. Sonra işte yarışma yapalım mı falan filan ayaklarına girdik. Farmakoloji e, muhabbetine girdik. E, bir ufak. E, ve yarışma yaptık. Birinde üçüncü, Balkan'da ikinci olduk. İyi kötü bir yarışma yaptık. Formum da biliyorsunuz fena da değil. Şimdi arkadaşlar bu konuyu niye anlattım ben? Ee, zaten e, herkes beni tanıyor. Yani yüzde doksanınız tanıyor. Türkiye'de birçok insan tanıyor. Takip eden veya etmeyen. Yani on ay önce geçen sene nasıl bir şeklim olduğunu. Şimdi e, bu soruyu soran insanlar, yani zayıflama hapları veya işte sarımsaklar hakkında işte e, zayıflatıcı, yağ yakıcı sarımsaklar var. Bu olur mu, olmaz mı diye bir sürü sorular var. Şimdi arkadaşlar e, ben e, dediğim gibi on on bir aydır bu işin içindeyim. Yani e, kelin ilacı olsa kendi kafasına sürer muhabbeti var ya. Ben zayıflama sürecinde hiçbir şey kullanmadım. Sadece L-karnitin kullanıyordum. Ki o da kardiyoda veya antrenmanda biraz bana performans versin diye arkadaşlar. Ee, bir onu kullandım. Başka hiçbir e, ilaç vesaire kıl yük kullanmadım. otuz kilo verene kadar. Şimdi bu işin, bu fitness, vücut geliştirme veya fit olmak, zayıflama amacı e, olan arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bu ilaç işlerine bence inanmayın. Yani dünyada bir ilaç yok. İnsanı sağlıklı bir şekilde bu ilacı al, takır takır kilo ver. Ha, bazı iğneler varmış, duyuyoruz sağdan soldan. Kilo verdiriyormuş ama ondan da birçok insan zarar gördü. Hatta ölenler oldu biliyorsunuz. Yani boğazınızı tutamıyorsanız, Ha, bazı insanlar da metabolizması nasıl bir metabolizmaysa bilmiyorum. Diyet yapmasına rağmen kilo ver-, veremeyebiliyor. Yani beş altı ay adam devamlı diyette ama kilo verebiliyor. O zaman e, bunlar mide ameliyatı, mide küçültme ameliyatı yapılıyor. Yani doktorların da söylediği e, önce bir diyete alınıyor. E, diyetten kilo veremiyorsa, zaten adam diyetten kilo verebilecek olsa ameliyat işine girmez. Ya bunu yapamıyor ya yapmıyor e, veya yapıyor da kilo veremiyor. Şimdi bu tip şeyler arkadaşlar kesinlikle inanmayın. Şimdi ben her zaman şunu derim. Yani spora giden kilolu insanlar, yani bu fitness salonlarına giden insanların yüzde doksanı zayıflamak için, e, artı yüzde kırkı da e, bir kas yapayım diye gidiyor. Veya yüzde ellisi neyse, yüzde elliyi siktir edin. Herkes bir antrenman programına odaklanıyor arkadaşlar. İşte Instagram'da ne gördüyse meşhur bir hareket, işte şunu yaparsan mide kasların çıkar, şunu yaparsan şöyle olur. Mesela ben salonları çok tanıyorum. Bir saat adam mide çalışıyor. Ya kardeşim senin miden hiçbir zaman çıkmayacak. Çıkma şansı sıfır. Neden? Çünkü vücut fazlasıyla yağlı. Ya biz on aydır ben diyetteyim, on bir aydır. Yani on bir aydır ben istediğim şekilde hiçbir şey yiyemedim. Yarışmaya birkaç ay kala da zaten hepten anasını ağlatıyoruz. Zeytin tanesi bile yemiyoruz. Ona rağmen yani yağ yakmamız e, zor oluyor. Ki benim yaşım ileride olduğu için daha da zor oluyor. Çünkü vücut eskidikçe e, birçok dengesi bozuluyor. Biz onu düzeltmeye çalışıyoruz. Diyetle şundan bundan bir şeyler yapıyoruz. Ha bunu ben yapıyorum da başkası biraz daha zor yapabilir. Veya benim yaşımda başkası daha kolay yapabilir. Ama diyet yapmadan arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle yani düşük kalorili e, veya işte kalori açığı oluşturmadan kilo verme şansınız sıfır bence. Ha ilaçtan bunu belki biraz zorlarsınız bazı ilaçlarla. Hani iğneler falan varmış diyorlar. Hani o konuda da çok fazla bilgim yok. Ama birçok insan da ölmüş bundan veya e, ciddi e, sağlık problemleri yaşamış. Yani bu işi kırk yıldır yapan bir abiniz olarak veya dedeniz olarak veya artık ne derseniz deyin, hoca deyin, müezzin deyin, e, ne derseniz deyin. E, bu işin raconu bu arkadaşlar. Yani zayıflayacaksanız, iyi bir fizik yapacaksanız e, bu diyet işini yapacaksınız. İlaca, milaca, kıla, yüne de kulak asmayacaksınız. Şimdi salonlara gelen insanların az önce dedim ya, adam Instagram'dan almış işte dört harekette işte mide six pack'i çıkar ayağa. Ya böyle bir şey yok. Ha onu dört harekette değil, bir hareket veya iki hareket e, egzersizde e, mide kaslarınızı, e, six pack'lerinizi geliştirmek istiyorsanız ondan beraber e, çok iyi bir diyet yapmanız lazım. Hani raconuna göre diyet. Şimdi bazıları şöyle diyor. İşte abi sabah ben bir şey yemiyorum. Öğlende de doğru dürüst İşte şunu bunu yiyorum. Akşam da işte yoğurttan karışık bir şey yiyorum falan. Öyle değil arkadaşlar. Yani bu yağ yakmanın da bir raconu var. Kas yapmanın da farklı bir raconu var. Yani bunun raconuna göre, kuralına göre oynarsanız iyi sonuç alırsınız. Yani ben hiç yemek yemedim, öyle bir şey yok. Bu sefer vücut savunmaya geçer, kasın erir, yağ, yağın daha fazla çoğalır falan filan. Mesela ben işte bir tas yoğurt yiyip de adam su tutup da e, formu bozulacağı, bunu yarışmacılar için diyorum, hiç aklıma gelmezdi. Korhan Hoca bana derdi. İçimden dedim yani yüzüne bir şey demiyordum pek de, ya siktir git amına koyayım, ne, neyin kafasını yaşıyor. Yani iki kaşık yoğurt yemişiz. Veya işte ekmeğin üzerine biraz reçel sürmüşüz gibi veya iki tane bisküvit yemişim. Ama bu yarışmacı, tabii birçoğunu ilgilendirmez bu. Bu yarışmacılar için geçerli olan bir şey. Hele hele son bir ay kala kesinlikle hiçbir şey yemeyeceksiniz. Yani mevzuyu arkadaşlar çok uzatmadan, e, yani zayıflama işi diyetsiz kesinlikle olmaz. Ha spor, yani ağırlık çalışmayabilirsiniz. Sadece amacınız kilo vermekse yani fitness salonuna gitmenize gerek de e, yok bence. Yani her gün otuz otuz beş dakika, kırk dakika hızlı bir yürüyüş yapsanız, diyetinize, diyetinize de sağ, e, sadık kalsanız kilo vermemek için bir şansınız yok. Ha el alem ayda on kilo verir, sen beş kilo verirsin. Bir ay veremezsin, iki ay veremezsin ama üçüncü, dördüncü ayda vücut direnci düşer, insülin direnci düşer, illaki kilo vermeye başlarsın. Zaten diyeti, yani ben iki ay yapayım, on numara olayım, sonra kafama göre takılayım diyorsanız uğraşmanıza da gerek yok. Ee, iki ay diyet yaptın, kilo verdin, sonra bir saldın mı zaten bir ayda geri alacaksın. Onun için de o kadar çileye gerek yok diyorum. Yani bu beslenme işini bir ömür boyu fit kalmak istiyorsanız veya düşük e, kiloda kalmak istiyorsanız bu diyetinizi ömür boyu yapacaksınız. Eğer çabuk, e, biraz da böyle çabuk kilo alan, çabuk yağlanan insanlar için. Bu iş böyle arkadaşlar. Ha gelelim fit olma, vücut geliştirme, yani mide kası, işte e, parçalı bir vücut. Bu da arkadaşlar ben bunu eskiden beri zaten ben e, çok dinlendirdim. E, farmakolojik az da olsa almanız gerekir. Ha bunu bakın kimseye ben alın demiyorum ama bu işin raconu bu yani, tamam mı? Hani bedava bir hayal kurup da ya ben işte otuz tekrarlı yapacağım, tükenişe gideceğim, anasının amına gideceğim, şu hareketi yapacağım, bu hareketi yapacağım değil de olmuyor bu iş. Ben bu işi kırk yıldır yapıyorum. Ee, böyle bir şey yok yani. Benim anladığım bu. Ha inanırsınız inanmazsanız o da çok umurumda değil. <clears throat> Yani olay böyle arkadaşlar. Yani program olayını, şimdi herkes mesela salona gidenleri veya bu işi yapanları, ya bana işte süper bir kol programı ver veya bana süper bir sırt pro- programı ver der. Şimdi e, Hiçbir zaman süper bir sırt programı, süper bir kol programı, süper bir bacak programı yok arkadaşlar. Yani siz e, natürel olarak çalışıyorsanız boyla kilonuz denk olacak. Yani seksen kilo, bir seksenseniz seksen, hadi olsun seksen beş kiloda olacaksınız. E, on, on iki, on beş tekrarla antrenmanınızı yapıp bunun yanında yine yağlı yemeyeceksiniz. Bak beslenme yine önemli. Yağlı yemeyeceksiniz fazla. Şekerli. E, diyetinizi elinizden geldiği kadar, yani yüzde yüz bir yarışmacı gibi değil de e, orta halli bir sporcu için beslenmenize dikkat ettiğiniz zaman her zaman vücudunuz fit görünür. Ama bir yarışmacı gibi paramparça vücut, işte mide kasları takır takır, böyle bir şey yok. Ha, bazı insanların genetiği vardır, vücut yağ tutmaz, görülebilir. Eyvallah, ona bir şey demiyorum ama o da milyonda birdir veya on binde birdir. O da siz değilsinizdir. Olay böyle. Mevzuyu çok uzatmadan şunu söyleyeyim. Zayıflama ilacı diye bir şey yok arkadaşlar. Yani bunu bana çok soran var. Israrla soran var. Bana bunu anlatmama rağmen zayıflama ilacı diye bir şey yok. Boğazınızı tutacaksınız, kardiyonuzu yapacaksınız ve zayıflayacaksınız. Ama internette, sosyal medyada hep bunların reklamını yapan insanlar var. İşte şunu kullanırsan şöyle olur veya mesela bazıları bizim kısa ester dediğimiz ilaçları kullanarak on numara bir vücut yapacağını, vücudun parçalanacağını, zayıflayacağını zanneder. Bak o da yalan. Neden? Çünkü diyetini yapmadığın zaman onlar da bir işe yaramaz. Kesinlikle yaramaz yani. Sen yine aynı kilonda kalırsın. Ha, vücut biraz daha sertleşir belki. Ee, yani çok yağlıysan zaten hiç fark etmezsin. Hatta ilaç bile doğru dürüst çalışmaz. Onun için e, hayal kurmadan bu işin uzmanından, yalan konuşmayan, uzmanından her ne yapacaksanız ama kilo verme, ama farmakolojik neyse destek alıp bu şekilde devam edeceksiniz. Ben mesela Korhan Hoca'yla çalışıyoruz. Ha, bu işin birçok kısmını ben de biliyordum. Ama öyle bir e, olaylar var ki yani o yüzde bir ikilik bilgi seni başarıya getirebiliyor. Yani bir insan ben her şeyi biliyorum demeyecek. Korhan Hoca'yı da o noktada ben biraz seviyorum. Neden? Çünkü ben her şeyi biliyorum demiyor. İşte böyle böyle yaparız, görürüz diyor falan filan. Hatta biz antrenman programları bile mesela paylaşmıyor. Beraber de paylaşmadık doğru dürüst. Neden? Çünkü antrenmanı hangi hareketi yaptığınız önemli değil. Yani sizin beslenmeniz, işte ilaç kullanıyorsanız ilacı nasıl kullandığınız, nasıl antrenman yaptığınız, nasıl beslendiğiniz çok çok daha önemli antrenmandan daha çok. Ee, yani bilinçli bir insandan e, alacaksınız. Bu işi de beslenmenizi ciddi bir şekilde yapacaksınız. Yani on gün yapıp yirmi gün bırakıyorsanız, e isterseniz profesör, profesörden e, ders alın, yine de bir şey olmayacak. Olay bu. Son olarak şunu diyorum, kesinlikle bu ilaç e, Sarfmış, e, zayıflama ilacıymış, yağ yakıcı ilaçmış gibi şeylerden kesinlikle inanmayın. Ee, benim söyleyeceğim budur. İnanırsınız, inanmazsınız. Bu size bağlı şeymiş. Ha, inanırsınız da e, şeyime, inanmazsanız da şeyime diyeceğim. Belki ayıp olacak ama dedim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Kapat aman.